Hallo liebe Freunde, willkommen auf meinem Kanal. Ich hoffe, es geht euch gut, mir geht es auch sehr gut. Bugünkü anlatacağımız konu arkada gördüğünüz üzere das Perfekt. Perfekt arkadaşlar di'li geçmiş zaman anlamına geliyor. Ve bir önceki videoda Präteritum'u çekmiştik. Präteritum da di'li geçmiş zaman anlamına geliyor. Ama arasındaki fark ne? Perfekt ve Präteritum. Präteritum genellikle yazılı şeylerde kullanılırken Perfekt de konuşma dilinde kullanılıyor. Bu çok önemli. Genellikle bir şey anlatırken biz her zaman bu zamanı kullanıyoruz. Perfekt zamanı. Şimdi öncelikle Perfekt'i nasıl kuruyoruz? Bunu göreceğiz. Arkaya kuruluş şeklini yazdım. Perfekt'i haben ya da sein ile kuruyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi haben, sein iki tane çok önemli fiilimizdi. Haben sahip olmak, sein de olmak anlamına geliyordu. Zaten sağ tarafa da çekimledim. Hemen birazdan oraya bir geçiş yapacağız. Ondan sonra da Partizip iki, Verb üç dediğimiz olay geliyor. Yani hani G'li takılar var burada gördüğünüz üzere. Yani cümle yapısı bu şekilde. Ama önce bir haben ve sein'i sağ tarafta çekimledim. Bir oraya bir geçiş yapalım. Haben sahip olmak anlamına geliyordu. Ich habe şeklinde çekimliyoruz. Du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie und sie haben. Bunu çok güzel bir şekilde ezberleyin. Çünkü gerçekten Almanca'da bu iki tane fiil hep karşımıza çıkıyor. Haben her zaman akuzatif alıyordu biliyordunuz. Perfekt'i kullanırken de ikinci kısmı yardımcı fiilimiz haben olarak kullanıyoruz. Hemen sein'a geçelim. Sevgili arkadaşlar, sein olmak anlamına geliyor. Ama perfekt kullanırken çok fazla sein fiiliyle haben kadar yok. Genellikle yüzde seksen haben'le kuruyoruz biz perfekt cümleleri. yüzde yirmi ise sein'i kullanıyoruz yardımcı fiil olarak. Şimdi sein'i nasıl çekimliyoruz ona bir bakalım. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie und sie sind. Şimdi tabii ki de bu herkes bunu soruyor. Ne zaman haben kullanıyoruz? Çünkü burada ya da dedik ya, ya haben ya da sein'i kullanacağız. Ne zaman haben'i kullanıyoruz ve ne zaman sein'i kullanıyoruz? Şimdi ben burada önerdiğim şey arkadaşlar, aşağıya da listeyi koyacağım. Çünkü dediğim gibi hani Präsens, Präteritum ve Partizip iki diye bir fiil listemiz var. Siz bu fiilleri ezberlerken haben veya sein mi alıyor şeklinde ezberlememiz lazım aslında Perfekt'i. Ama burada genel bir tüyo var. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Sein'ı sevgili arkadaşlar A noktasından B noktasına gittiğiniz zaman Perfekt kurarken yüzde doksan sein'i kullanıyoruz. Tabii ki de istisnalar var. Ama bu Perfekt'i anlatırken ben hani bu sadece ilk video Perfekt videom. Ondan dolayı ben bir sein Perfekt videosu daha çekeceğim. Bugün haben'in üzerinde durmayı düşünüyorum bu videoda. Yani haben alan, haben'i nasıl kullanıyoruz? Haben'li fiilleri size göstereceğim. Bundan önce tabii ki de fiiller ne demiştik? Ayrılıyor. Yani geçmiş zamanda da çekimliyoruz biz fiilleri Almanca'da. Neye göre çekimlediğimizi göstereceğim. Präteritum'da ne demiştik? Schwache Verben, starke Verben ve gemischte Verben demiştik. Aynı şekilde Perfekt'te de bu var. Ve arkada gördüğünüz üzere üçüncü hallerin nasıl değiştiğini yazdım. Bir regelmäßige Verben diye ayırdım. Yani burada şey düşünebilirsiniz Präteritum'da. Schwache Verben, düzenli fiiller. Düzenli fiiller nasıl bitiyor arkadaşlar? Bakın spielen Präsens zaman gespielt'e döndürüyoruz. Arkaya T takısı geliyor. Öne de G E takısı geliyor sevgili arkadaşlar. Spielen, gespielt. Yukarıda da G ve T takısı geliyor. Bu düzenli fiiller de bu şekilde. Daha nasıl örnek veririz? Machen, yapmak. Değil mi? Gemacht. Bakın T takısı geldi arkaya. Bir de G E takısı var. Tabii ki de daha bir sürü fiil var. Kochen mesela. Gekocht. Peki nasıl kuruyoruz şimdi cümleyi? Cümleyi şu şekilde kuruyoruz. Ben oynadım demek istedim. Ne yapmam lazım? Ich. Ne yapmam? Hemen yardımcı fiil haben'le kuruyorum bu anlamda. Ich habe. Hemen gespielt yazdığım zaman kullanmış olduğum perfekt cümlemi yazmış oldum bu anlamda. İkinci yerde her zaman haben ich'e göre çekimleniyor. Ne oluyor? En sona atıyorsun gespielt'i. Haben yardımcı fiil bu anlamda. Normalde düz cümlemiz nasıldı Präsens'te? Ich spiele. Ama Perfekt'e döndürdüğümüz zaman ich habe gespielt. Arkada G ve T takısı var. Çünkü regelmäßig, düzenli. Zor değil, G ve T takısı. Hemen ikincisine geçelim. Unregelmäßige Verben. Yani bakıldığımız zaman starke Verben demiştik Präteritum'da. Burada da düzensiz fiillerden bahsedeceğim. Şimdi burada azıcık ezber işin içine geliyor. Ama ilkine başlayalım. İlki çok basit. G ve Infinitiv Form dediğimiz E N takısı var burada. Mesela lesen, okumak. Partizip ikiyi gelesen. Bakın dikkat. Lesen aynı şekilde kalıyor. Değiştirmiyoruz. Sadece G takısını ekliyoruz bu anlamda. Fahren aynı şekilde. Gefahren kalıyor infinitiv şeklinde. Bir örnek verecek olursak.
Ich ya da du diyelim. Du hast ein Buch, bir kitap değil mi? Du hast ein Buch gelesen dediğim zaman sen bir kitap okudun anlamına geliyor. Ne yaptım? Buraya dikkat etmemiz lazım. İkinci yerde haben'i kullandım. Sonunda gelesen'i kullanıyorum. Hemen diğerine geçelim. G tamamen değişiyor kökeni ve sonuna N geliyor. Bu iyice düzensiz oluyor. Mesela singen, gesungen. Singen'deki i u'ya dönmüş. Gesungen yapmışız. Kökeni de değişiyor. Treffen, buluşmak, getroffen. Aynı şekilde ne yaptık? Sesli harf E genellikle zaten değişiyor. Getroffen. Değil mi? Hani bu da unregelmäßige Verben arkadaşlar. Devam edelim. Ohne Partizip. Bak bu çok güzel. G'siz yani. G yok burada. Bakın G yok. Nasıl? Takılar var. Şimdi F ile başlayan takılarda G takısını eklemiyoruz. Mesela vergessen, değil mi? Ich habe dich vergessen. Seni unuttum. Haben var orada. Perfekt kurduk. Bekommen, B takısıyla aynı şekilde. Ent, entschuldigt. Ich habe mich entschuldigt. Ent'le başlayanlarda G takısı yok. Er, erzählt. E R ile başlayanlarda G takısı yok. Ihren, değil mi? Sonu I R ile biten. Repariert. Kesinlikle G takısı yok. Ohne Partizip, G takısı olmayanlar. Sonuncusu olarak bir de trennbare Verbenlerimiz vardı. Yani ayrılabilen fiillerden fiillerimiz vardı. O videomu da izlemeyi unutmayın. Ayrılabilen fiillerde ne yapmıştık? Ab prepozisyonu vardı. Ab bir prepozisyon da o anlamda. Bir de holen esas fiilimizdi. Biz G takısını ab ve holen arasına koyuyoruz sevgili arkadaşlar. Yani abgeholt. Ich habe dich abgeholt dediğim zaman perfekti kurmuş oluyoruz. Veya mitbringen, bir şeyi getirmek. Mit oradaki prepozisyon bringen'le arasına koyuyoruz. Mitgebracht. Bringen, bracht'a dönüşmüş. Mitgebracht oluyor. Yani hep araya G'leri koyuyoruz. Bu genel bir anlatım oldu. Çünkü çok uzun bir konu. Nasıl değiştiğine aynı. Gördüğünüz üzere hani dört tane farklı şekilde değişim var fiillerde. Biz bugün haben'i anlatacağız. İleriki videolarda ne yapacağız? İşte ohne Partiziplerle örnek vereceğiz. Ve trennbare Verbenlerle de örnek, örnek vereceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi ise tahtayı sileceğiz ve başka örnekler yazacağız. Geldim, arkaya örnek cümleler yazdım. Ama haben alan fiilleri yazdım.
Ve aynı şekilde de burayı da silmedik. Çünkü burada çekimlerinizi, çekimi görmemiz lazım. Haben'i bu arada şimdiki zamanda tabii ki de kullanıyoruz yardımcı fiil olarak. Hemen soldaki bir örneklere gelelim. Şimdi spielen. Spielen oynamak demek. Perfekt zamanda ne yaptık? Gespielt'e döndürdük. Burada da perfekt cümlemiz var. Hemen okuyalım. Ich, Punkt, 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 gestern Computer, Punkt, Punkt, Punkt. Şimdi buraya tabii ki de yardımcı fiilimiz gerek. Haben'le kuruyoruz biz spielen'i. Ich habe, değil mi? Direkt habe ich'e göre çekimledim. Ich habe gestern Computer gespielt. Arkaya geliyor değil mi? Gespielt şeklinde yazıyoruz. Şimdi burada dikkat etme, dikkat etmemiz lazım. Siz bu cümleye bir şey eklemek istiyorsanız, mesela Ali ile oynadım, saat beşte oynadım, pazartesi oynadım. Nereye ekliyorsun? Haben yardımcı fiile gespielt'in arasına ekliyorsun. Arkaya eklemeyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Dikkat edelim burada. Hemen ikincisine geçelim. Kochen, pişirmek. Perfekt haline gekocht. Bunların, bunun ikisinde arkadaşlar ne? Regelmäßig, düzenli. T ekliyoruz sadece arkasına. Hemen örneğ, örneğimize gelelim. Meine Mutter, Punkt, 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 eine heiße Suppe. Ne demek bu anlamda? Benim annem ne yapmış? Sıcak bir çorba pişirdi demek istiyoruz. Meine Mutter burada E'yi gördüm. Hmm, die Mutter. Personalpronomende sie oluyordu. Sie'ye göre çekimliyorum yani ben haben'i. Meine Mutter hat eine heiße Suppe en arkaya gekocht şeklinde yazıyorum. Gekocht. Meine Mutter hat eine heiße Suppe gekocht. Bu arada kırmızı kalemimi hemen değiştiriyorum çünkü yazmıyor çok iyi. Hemen kırmızı kalemimi değiştirdim. Ne yaptık? Kochen, pişirmek, gekocht dedik perfekt haline. Şey, Partizip iki gekocht, perfekt cümlemizde burada. Hemen aşağı machen, yapmak kelimesi. Gemacht'a dönüyoruz. Aynı şekilde yine regelmäßig, düzenli bir fiil. Er, o, erkek o. Punkt, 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 seine Hausaufgaben, Punkt, Punkt, Punkt. İkinci yere hemen hemen machen, haben'le kullanıyoruz. Er'e göre çekimledim. Er hat seine Hausaufgaben gemacht. En sonunda da gemacht'ı getiriyoruz. Çok basit. Gemacht. Değil mi? Ödevlerini ne yapmış? O ödevlerini yapmış. Tanzen. Dans etmek, getanzt. Tanzen, getanzt. Bu da düzenli. Dans etmek. Sie jeden Tag, Punkt, Punkt, Punkt. Sie hat jeden Tag Sie hat jeden Tag getanzt. Suchen, aramak değil mi bir şeyi? Gesucht. Bu da regelmäßig haben alıyor her zaman bunlar. Max, er, erkekten bahsediyoruz. Max, ups, hat seinen Stift nicht gesucht. Arkaya gesucht ekliyoruz bu anlamda. Max hat seinen Stift nicht gesucht. Duschen, duş almak her zaman haben. Geduscht yapıyoruz regelmäßig. İch'e göre çekimliyorum. Ich habe Ich habe heute Morgen geduscht. Bu sabah duş aldım. Geduscht. Ich habe heute Morgen geduscht. Hemen bir tekrar edelim cümlelerimizi. Spielen, gespielt. Ich habe gestern Computer gespielt. Kochen, gekocht. Meine Mutter hat eine heiße Suppe gekocht. Machen, gemacht. Er hat seine Hausaufgaben gemacht. Tanzen, getanzt. Sie hat jeden Tag getanzt. Suchen, gesucht. Max hat seinen Stift nicht gesucht. Duschen, geduscht. Ich habe heute Morgen geduscht. Değil mi? Nicht gesucht. Aramamış. Neyi aramamış? Kalemini aramamış. Sevgili arkadaşlar, bu anlamda bu tabii ki de yazılı. Biz Perfekt'te ne demiştik? Bunu konuşarak yapıyorduk. Yani biz bunu bayağı iyi bilmemiz lazım ki rahatça konuşalım. Bunlar da her zaman haben alan fiillerdi. Sein alan fiiller de tabii ki de var. Onun için de ayrı bir video çekeceğim. Çünkü çok uzun olur bu video. Aynı şekilde trennbare Verben, ayrılabilen fiillerle ilgili de bir video çekeceğim. Sonuna geliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Ve gerçekten abone olursanız çok sevinirim. Instagram'da da bu tahtayı paylaşıyoruz. Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Ve kendinize çok dikkat edin. Passt auf euch auf, liebe Leute. Tschüss und auf Wiedersehen.